Evet arkadaşlar, dün bildiğiniz üzere Steam'de dolar kuru düzenlemesi gerçekleşti ve bununla birlikte çok ucuza aldığımız oyunlar bile çok fahiş fiyatlara doğru yükseliverdi. Ama şöyle bir durum var ki şu anda bu kur düzenlemesi her oyun için geçerli olmadı ve şu anda tam bu haberi aldığımız anda da güzel bir e, indirim başladı. Steam Çığlık Festivali, işte Cadılar Bayramı indirimi, artık ne demek isterseniz böyle bir indirim başladı. Bugün sizlere kırk adet oyun önereceğim ama tabii ki kırk birazcık sallama. E, tam olarak sayamadım aslında, kırk küsür, kırk iki, kırk üç o civarlara da çıkmış olabilir. Ben size düz olarak kırk söylüyorum ama kurcaladım ettim, bir sürü oyun sizlere buldum. Bu şekilde ana sayfaya geldiğimizde görebiliyoruz. İlk başta e, şu şekilde eğer bu sayfayı incelediyseniz, şimdi Steam böyle bir saçmalık yapmış. Normalde indirim dönemlerinde Steam'e girdiğinizde burada direkt indirimin kendisini görürsünüz. Ama Cadılar Bayramı indirimi olduğu için sanırım e, ufak bir e, ne diyeyim bölüm olarak eklemişler. Şimdi buraya ilk geldiğinizde size çoğunlukla Cadılar Bayramı indirimi olduğu için korku oyunları karşılıyor ve belki de çok fazla kendinize aradığınız oyunları bulamadınız. Çünkü daha çok korku oyunlarını tek bir yerde listelemişler ama korku oyunlarından çok daha farklı oyunlar var ve dediğim gibi kırk tane güzel oyun buldum. Bunları e, kütüphanenize mutlaka ekleyin. Bunların çoğu zamlanabilir ve alırsanız kesinlikle pişman olmayacağınız oyunlar bunlar. Çoğu da gayet uygun fiyatlı oyunlar seçmeye çalıştım. İşte gidip de ne bileyim Baldur's Gate üç zamlanacak diye iki yüz elli liralık şeyi koymadım. İndirime girmemiş ama işte böyle şeyler de önereyim. Birkaç tane de öneri yapacağım. Hani zamlanmadan şunu da alın gibilerinden. Mesela Baldur's Gate'i araya attım hemen. Baldur's Gate üç eğer ilginiz varsa o türe zamlanabilecek oyunlardan biri. Hemen onu araya sıkıştıralım. Şimdi isterseniz indirimli oyunlarımızdan başlayalım. Siz şu anda görmüyorsunuz. Videonun üst kısmı boş kaldığı için ben oraya indirimin ne kadar süreceğini ekledim ama aslında orada benim şu an sekmelerim açık. Şu anda kırk küsür sekme açık. Tek tek ilerleyeceğiz. Çok da uzatmadan hızlı hızlı şey yapalım. Evet, indirimlerdeyiz. Güzel. Bunu kapatıyoruz ve ilk olarak karşımıza daha dünkü videoda önerdiğim Disco Elysium The Final Cut bizi karşılıyor. Şu anda altmış bir liradan on beş liraya düşmüş. Ee, yanlış hatırlamıyorsam önceki indirimlerde de yirmi lira civarına falan düşüyordu. Disco Elysium'u kesinlikle size tavsiye ediyorum. Eğer ki birazcık daha böyle hardcore R P G seviyorsanız masaüstü F R P diye, diye de geçiyor. Fate falan, ben tam olarak o, o konuları bilmiyorum ama gerçekten oynaması çok keyifli, çok ağır. E, İngilizcesi de ağır olan bir oyundu derken geçtiğimiz günlerde Türkçe dil desteği de eklendi. Bence bu oyunu, bu eseri hatta demek istiyorum. Kesinlikle kaçırmayın. Oynaması, okuması, karakterin içine girmesi, olayları çözmesi çok keyifli bir oyun. E, mutlaka alın, oynayın, kütüphanenize ekleyin. Zamanınız olunca oynarsınız. Çok uygun bir fiyat, yarın bir gün e, tabii ki muhtemelen zam buna da gelecektir. Disco Elysium kesinlikle size öneriyorum. Evet, olmazsa olmazımız tabii ki de Witcher üç. Hala almadıysanız artık lütfen on beş liraya düşmüş şu anda Game of the Year Edition. Normal, normal versiyonu söylemiyorum bile, D L C'lerle, D L C'lerle falan alın. Yarın bir gün şeyi görmek çok üzücü olabilir. Witcher'da bir ara on liraya on beş liraya alırdık. Şimdi bin beş yüz lira olmuş şu anda demek garip olabilir. E, mutlaka alın, kütüphanenizde bulsun şimdiye kadar oynamadıysanız. E, biliyorum artık hani abi bana Witcher mı öneriyorsun falan diyorsunuz ama Witcher gerçekten aranızda belki de durmamış olanlar da vardır. Ben bu şekilde göze almak zorundayım. Witcher'ı kaçırmayın. Çok güzel açık dünya, R P G, e, Geralt'la beraber gezip e, canavar avcılığına çıkabileceğiniz çok güzel bir oyun, çok kaliteli bir oyun. E, şu zamanda gerçekten kıymeti anlaşılan bir oyun. Eğer almadıysanız mutlaka kütüphanenize ekleyin, zamanınız olduğunda vesaire oynarsınız. Almayan arkadaşlarınıza da hediye alın. Yani öyle yapın artık. Hani siz aldınız, arkadaşlarınıza hediye alın. Sonra üzülmesin arkadaşlarınız.
Witcher üçü tabii ki seviyoruz. Aynı şekilde Witcher ikiyi de şu anda dört liradan kütüphanenize ekleyin. Witcher iki de iyi bir oyundur. Biraz eski olmasına rağmen yine e, Witcher, Witcher üçe bir tık daha yakın olan bir oyundur. Hani Witcher bir gibi değil de iki de iyi bir oyundur. O yüzden ikiyi de mutlaka kütüphanenize ekleyin. Eğer kaçırdıysanız ikiyi de oynayın. Zaten üç oynadığınız biliyorum. ikiyi de oynayın. Veya oynamadıysanız ikiyi de oynayın. Hani bunu da size tavsiye etmiş olalım. Geldik Hollow Knight'a. Ee, Hollow Knight Metroidvania türünde çok sevilen bir oyun oldu. İki boyutlu indie bir yapım. Zıplıyorsunuz, kaçıyorsunuz, kesiyorsunuz. Birazcık e, Souls-like olarak da hatta şurada etiketlenmiş. Zor bir oyundur. Keyifli bir oyundur. Mutlaka bence denemeniz gerek. on iki liraya düşmüş yirmi dört liradan. Bedava neredeyse. Buna da zam gelince çok üzülürüz muhtemelen. Ee, çok sevilen, belki de çoğunuzun da sahip olduğu oyunlardandır. Ee, bu arada çok fazla böyle nadir, hani çok köşelerden topladığım oyunlar yok. Çünkü indirimde gerçekten çok fazla yeni bir şey yok. Ee, çoğunlukla dediğim gibi korku oyunlarını tema almışlar. Bu yüzden de çok fazla hani kategori dışına çıkamamışız. Çok fazla indie oyun falan indirime girmemiş. O yüzden benim yapabileceğim bir şey yok. Bu indirimlerde önerebileceğim tüm genel oyunları sizlere önereceğim. O yüzden kırk tane oyun var zaten. Hepinize bir şekilde bir şeyler vermeye çalışacağım. Mutlaka hani almadığınız, unuttuğunuz oyunlar da vardır. Control Ultimate Edition. Control'ü biliyorsunuz zaten. Birkaç yerde de bedava verildi aslında. Ha, bu arada söylemeyi unuttum. Buradaki oyunlardan bazıları Game Pass, PlayStation Plus'ta falan vardır muhtemelen. Ama şöyle ki Steam kütüphanenizde olması farklı bir şey. Hem çok pahalı oyunlar değiller. Hani yarın bir gün iki yıl üç yıl sonra oynamak istediğinizde mesela Control'ü muhtemelen herhangi bir abonelikte bulamayacaksınız falan. Bu tarz hani o, o, onun kararını siz verin. Ben size indirimleri gösteriyorum. Hani derseniz ya ben bunu abonelikten oynarım, oynadım. O size kalmış. Ben size gösteriyorum. Control Ultimate Edition çok güzel bir oyundur. Kanalda da ekstranın incelemesini yapmıştım zaten. Metroidvania uçmalı kaçmalı, e, ilginç bir atmosferi, ilginç bir hikayesi olan çok eğlenceli bir oyun. Third person e, shooter. Mutlaka e, oynamanızı öneriyorum. İndirimlerden de altmış liraya şu anda alabiliyorsunuz. Hatta Disco Elysium'la beraber çakın yetmiş lirayı alın geçin diyorum. Hatta Alan Wake, hatta Alan Wake de buradaymış. Alan Wake bir sürü yerde bedava verildi ama Alan Wake'i de onu da şey yapabilirsiniz. Prey de var mı? Prey kalsın. Prey'li bir <laughs> Prey'i çok önermiyorum. Ama Alan Wake'le beraber alabilirsiniz. Alan Wake'de kaç liraydı? Şuradan hatta onu da önereyim. Onu da önermiş olayım. Dediğim gibi kırk küsür olacak. Alan Wake'de altı lira olmuş. Eğer ki bir sürü yerden bedava verildi, kaçırdıysanız Alan Wake'i de alabilirsiniz. Hafif korku gerilim. Böyle ilginç bir oyundur. Doom. Evet, kesinlikle bu indirimlerde kaçırmamamız gerektiğini düşündüğüm bir oyun. Bildiğiniz üzere Bethesda oyunlarına zam gelmişti geçtiğimiz günlerde ama Doom'un fiyatı yine bir tık iyi durumda. kırk lira civarında. Eğer oynamadıysanız şimdiye kadar mutlaka oynamanız gerektiğini düşünüyorum. Steam kütüphanesinde bulunsun. Hatta öyle bir e, sevgim vardır Doom'a. Çok keyifli, çok hızlı. Bildiğimiz arcade F P S türü e, ve kesinlikle size Doom'u öneriyorum ve kırk lirada hiç fena değil. Doom Eternal indirime girmiş mi diye bakıyorum ama bildiğim kadarıyla Doom Eternal şu anda indirime girmemiş. Şöyle hatta şunları da göstereyim. Doom iki, Doom bir, Doom altmış dört bunlar da indirime girmiş. Doom üç de tabii ki. Bunlar eskiden iki üç liraydı. Şu anda bir tık daha pahalı olmuş ama eğer ki ben bunları da kütüphaneme ekleyeyim de-, demek isterseniz Doom'un orijinal oyunları da burada var. yirmişer lira, bunlar da uygun. Hatta bunları da önermiş olayım. üç oyun daha buradan gelmiş olsun.
Dead Space iki, özellikle iki diyorum çünkü birinci oyun indirime girmemiş. Ama önemli değil, Dead Space iki benim Dead Space serisinde en sevdiğim oyundur. Ve Dead Space iki şu anda yüz yirmi dokuz liradan otuz iki liraya düşmüş. Electronic Arts oyunu abonelikler, e, Game Pass'te, E A Play'de falan var ama kütüphanemde bulunsun diyorsanız Dead Space iki çok güzel bir oyundur. Kanalda da konuşmuştuk birinci ve ikinci oyunu, yalnız birinci oyun indirimde değil. Ha, ama şöyle bir şey var. Dead Space Pack diye bir şey koymuşlar. iki yüz liraya Dead Space bir, iki, üç hepsini, hatta Dead Space üçün D L C'sini iki yüz liraya vermişler. Siz bilirsiniz. Bence, e, gayet güzel bir fiyat. Ama hani ben şimdiye kadar oynadım, her yerde ettim diyorsanız almayabilirsiniz. Üçüncü oyun çok güzel bir oyun değil zaten ama ilk iki oyunu çok öneririm. Keşke ilk oyun da indirime girseydi. Şöyle ikisini altmış liraya kapatsaydınız güzel olurdu. E, bunlara da tabii ki zam gelebilir. E, zaten Dead Space, sanki Dead Space'ler bir tık daha ucuzdu, tekrar zamlanmıştı. Size önereyim. Çok güzel oyunlardır. Korku, gerilim, aksiyon hepsi var. Çok farklı mekaniklere de aynı şekilde ev sahipliği yapıyor Dead Space. Uzuv koparma vesaire konuşmuştuk zaten. Mutlaka bakın derim Dead Space serisine. X COM iki sıra tabanlı strateji severlerin vazgeçilmezidir. Çok ağır, çok keyifli ve birazcık sinir bozucu olan, e, harika bir oyundur. Şu anda iki yüz on dokuz liradan yirmi liraya düşmüş, yirmi bir liraya düşmüş. Mutlaka alıp denemeniz gerektiğini düşünüyorum. Almadıysanız, oynamadıysanız kesinlikle kaçırmayın. Kütüphanenizde bulunsun. Çok keyifli saatler geçirebilirsiniz ve bu önerdiğim oyunların çoğu da, e, uzun soluklu oyunlar. İşte Witcher'dır, X COM'dur, bu tarz oyunlar gerçekten uzun sürecek, keyifli saatler geçirtebilecek oyunlardır. Hani indirimden az oyun kapıyorsunuz ama uzun süre, e, hani sizi uzun süre götürecek oyunlar, e, kapıyorsunuz gibi de düşünebilirsiniz. X COM iki burada bulunuyor. Hatta sizlere hemen X COM'u önermişken şurada hemen gördüm ben, şurada açayım. X COM Enemy Unknown'u da iki bin on ikide çıkmış olan oyunu da alabilirsiniz. O da on liraya düşmüş bu şekilde. Complete Pack'ine falan da bakabilirsiniz, hatta on beş lira. Aynı şekilde X COM kalitesinde çok keyifli bir oyundur. Bunu da oynayabilirsiniz. Kesinlikle öneriyorum. Dying Light eğer şimdiye kadar almadıysanız şu anda Definitive Edition'ı tüm D L C'leriyle, zartıyla, curtuyla yirmi liraya düşmüş. Artık kaçırmayın, oynamadıysanız keyifli bir zombi oyunudur. Ee, parkur, e, açık dünya, çok ince bir hikaye derken, e, hatta şu zamanlarda da ikinci oyunu, e, çıktı bildiğiniz üzere. İkinci oyunundan bence daha iyi olduğunu düşünüyorum. Bir tık daha mekanikleri konusunda ben sevmiştim Dying Light'ı. Mükemmel bir oyun değil ama yirmi liraya mutlaka bence edinmeniz gerektiğini düşünüyorum. Özellikle arkadaşlarınızla falan girişirseniz co-op çok keyifli olduğunu söyleyebilirim. Age of Empires iki Definitive Edition. Aslında burada size direkt olarak Age of Empires serisinden bahsedeceğim birazcık. Age of, Age of Empires iki şöyle hemen göstereyim. elli altı liradan yirmi iki liraya düşmüş. Bu remaster edilmiş hali Age of Empires ikinin. Orijinal hali indirimde mi? Şu anda onu tam olarak bilmiyorum ama burada görebileceğiniz üzere Age of Empires üç ve bir de Definitive Edition olarak indirimde var. Ama bildiğim kadarıyla şuradan Age of Empires'ın orijinal hali indirime girmemiş. Eğer orijinal halini seviyorsanız şu anda indirimde değil. Yalnız Age of Empires iki Definitive Edition ve orijinaliyle beraber kırk liraymış. yirmi lira daha verip isterseniz orijinalini de alabilirsiniz. Age of Empires ikinin de orijinal hali zamlanabilir otuz liraya. Bunu da önermiş olalım. Hatta kapın bence, çünkü Age of Empires zaten seviyoruz ediyoruz. Orijinali de bulunsun kütüphanenizde. Şuradan e, bunu da önermiş olalım. Kerbal Space Program benim çıktığı zaman da çok keyifli oynadığım bir oyundur. Strateji oyunu ancak uzay stratejisi diyebilirim. Kendi uzay üssünüzü ve mekiklerinizi kurup Ay'a yolluyorsunuz kendinizi bu şekilde. E, çok keyifli, çok güzel bir oyun. E, yılların eskitemediği bir oyun. İkinci oyunda hazır gelmek üzereyken siz de bence mutlaka deneyin. Çok keyifli, çok e, Eğlenceli bir oyun. on dört liraya düşmüş elli dokuz liradan. Sizlere Kerbal Space programı da önermiş olayım. Ve Steam'deki şu anda en büyük soluklu indirimlerinden biri Resident Evil indirimleri var. Resident Evil Village iki yüz liraya düşmüş, işte burada şu bu falan derken benim size burada önereceğim oyun kesinlikle Resident Evil iki Remake olur. yüz yirmi liraya düşmüş. Bir tık pahalı aslında, özellikle konsol fiyatlarına falan bakarsak işte Resident Evil iki ile üçün toplamı PlayStation'da yüz otuz lira, Xbox'ta sadece Resident Evil iki altmış lira, burada yüz yirmi lira ama Steam'de alıyorsunuz. Ee, ben öneririm mutlaka, kesinlikle fiyatını hak eden bir oyun. yüz yirmi lira bence kaçırmayın. Ee, remake'i şimdiden ekleyin çünkü dört yüz liradan düşmüş. Ee, yanlış hatırlamıyorsam bu da zamlanmış olabilir ama bu oyun mutlaka altı yüz yedi yüz liralık gör-, görecektir o e, kur düzenlemesiyle beraber. Çünkü zaten Resident Evil oyunlarına zam geldi. Bu Resident Evil'lar falan, Resident Evil beş altı falan bir tık daha ucuzdu. Hepimiz bunları on yirmi liraya falan aldık. Ee, Resident Evil beş ile altıyı kesinlikle sizlere bu fiyatta önermiyorum. Ancak Resident Evil dördün orijinal hali şu anda on üç lira seksen yedi kuruş olmuş. Mutlaka kütüphanenize ekleyin ve Resident Evil dört Remake çıktığında da hani bunun e, kütüphaneden kaldırılma gibi bir, e, Steam'den kaldırılma gibi bir durumla karşılaşabilirsiniz. on üç lira ayrıca oynayın. E, hem remake'i gelmeden çok güzel zamanlar geçireceksiniz. Onun dışında Resident Evil yedi falan bir tık yüz elli lira pahalı. Hani bunları farklı yollarda oynamaya çalışın. Game Pass'te falan var mı hatırlamıyorum ama yani Resident Evil yedi ve sekiz bence iki yüz üç yüz lira edecek oyunlar değil. Onları şimdilik bence kenara koyun ama siz bilirsiniz, indirim ben size gösteriyorum. Star Wars Jedi Fallen Order benim indirimlerde şaşırdığım oyunlardan biri. Bildiğiniz üzere Electronic Arts'ın nadir e, uğraşarak yaptığı single player oyunlardan. Kanalda da konuşmuştuk. Çok başarılı bir oyun değil ama eli yüzü düzgün olan nadir Star Wars oyunlarından ve bu da şu anda iki yüz yetmiş dokuz liradan elli beş liraya düşmüş. Pek çok abonelik sisteminde bulunuyor işte E A Play, E A Play, Game Pass'te falan ama kütüphanemde bulunsun, ben çok Star Wars seviyorum, kılıcı sallamayı seviyorum, sıkıldıkça oynuyorum derseniz elli liraya bence kütüphanenizde bulunabilir. Ben size önereyim. Ee, çok fazla beklentiye girmeyin ama elli lira içinde oynanır. Sıkıntı yok yani. Ori and the Will of the Wisps şu anda elli liradan on altıya düşmüş. Biliyorum Game Pass'te var, Xbox'ın kendi stüdyosu, ancak eğer Steam'de de bulunsun diyorsanız fiyat çok iyi. Ayrıca Ori and the Blind Forest'ta Will of the Wisps burada two pack olarak yirmi dört liraya satılmış. Bence alıp kütüphanenizde bulunsun. Çok güzel oyunlar, zaten kanalda da övmüştük. Ee, gerçekten çok seviyorum. Harika bir Metroidvania oyundur. Hikayesiyle falan da gerçekten e, kendisini keyifle e, izlettirdiğini söyleyebilirim Ori serisi için. Forza Horizon dört şu anda e, doksan liradan otuz liraya e, düşmüş. Hatta bunu Deluxe Edition'ı cartı curtu da tekrardan hani güzel indirimlere girmiş. E, zaten Forza'yı biliyorsunuz, çok keyifli bir açık dünya. Forza Horizon'ı diyeyim daha doğrusu. Çok keyifli bir açık dünya, arcade, e, birazcık da simülasyona kayan çok keyifli bir oyundur. Rakibi yok gibi bir şey şu anda. E, eğer şimdiye kadar almadıysanız Steam'den veya Game Pass'te oynamadıysanız, hani benim kütüphanemde bulunsun, ben Game Pass'te oynamak istiyorum derseniz burada Forza Horizon dördü otuz liraya öneriyorum. E, Forza Horizon beş de indirimde şu an. iki yüz lira civarında olması lazım. Şu anda pakette biraz pahalı gözüküyor ilginç bir şekilde, ancak evet burası standart edition'ı. iki yüz lira olarak gözüküyor Forza Horizon beşte. E, alabilirsiniz çünkü Microsoft Store'da falan beş yüz dört yüz liralara kadar düşüyor. Hani şu an fiyatı iyi. Haberiniz olsun, Forza beşi de alabilirsiniz. Ancak ben hani Forza Steam'de de Forza tadım olsun diyorsanız Forza Horizon dördü almanız yeterli. Çok farklı oyunlar değiller. Baksanıza adamlar hani şu resim farkını bile anlayamıyorsunuz. Neyse tabii o grafik tasarım çok farklı şeyler, oraya, oraya girmeyelim ama anladınız siz ne demek istediğimi. Forza Horizon beş ve dört e, indirimde, merak ediyorsanız bakabilirsiniz. Çok güzel oyunlardır. Kesinlikle pişman olmayacağınız e, oyunlardan biridir. Yarış oyunlarına girmişken tabii ki de Dirt Rally iki nokta sıfırda e, almadan olmaz. E, on liraya düşmüş. Aboneliklerde falan tabii ki yine bulunuyor ama on lira gayet Dirt Rally kalitesinde bir e, rally oyunu için gayet güzel bir fiyat. Bence kaçırmayın. Tomb Raider yine çok eskilere gittik. iki bin on üç artık oyun olmuş çıkış, çıkışından ama Witcher falan da önermişken tabii ki Tomb Raider falan önermemek olmaz. Single player e, cephesinde gayet keyifli ve sağlam oyunlar. Evet, şu anda otuz beş liradan sekiz liraya düşmüş. Eğer almadıysanız etmediyseniz şimdiye kadar e, bakıp alabilirsiniz. Gayet güzel bir oyun. Aynı şekilde şuradan hatta Tomb Raider Collection'da indirimdeymiş. Buradan e, Tomb Raider Collection'a bakabilirsiniz. Onun dışında ben size Tomb Raider'ın yanında bir de Rise of the Tomb Raider önereceğim. Neredeydi o? Ben heh, burada Rise of the Tomb Raider. Şu şekilde açalım. Şurada yanda ben onu açmıştım. Rise of the Tomb Raider twenty Year Celebration altında on yedi liraya seksen dokuz liradan düşmüş. Mutlaka oynamanız gereken oyunlar. E, bence kütüphanenizde de bulunsun. Zaten artık benchmark e, oyunları olarak da geçmişti hatırlarsanız. Tomb Raider'ı seviyoruz. Güzel aksiyon, macera, e, zıplamalı kaçmalı güzel bir single player oyundur. Red Dead Redemption iki bence bu indirimlerin kesinlikle en kral isimlerinden biri. Çünkü üç yüz liradan yüz elli liraya düşmüş P C portunu eğer ki edinmek istiyorsanız, şimdiye kadar edinemediyseniz yüz elli lira çok güzel bir fiyat. E, mutlaka almanızı öneriyorum. Ultimate Edition'a falan girmenize gerek yok. Ancak e, yüz elli lira şu anda kaçırılmayacak fırsat ve buna zam geldiğinde <laughs> yani çok üzüleceğiz. Mutlaka Red Dead Redemption'ı bence P C tarafında alın ve şeyi de e, düşünmeyin, hani sistemim kaldırmıyor falan diye düşünmeyin. Yarın bir gün edinirsiniz. Yani bundan on yıl sonrasında, beş yıl sonrasında, ya on yıl sonrasında Red Dead Redemption mı kalır derseniz on yıldır G T A oynuyorsunuz arkadaşlar. Yani yapmayın etmeyin. Red Dead Redemption çok güzel, at gibi oyun diyeceğim. Gerçekten at gibi oyun yapmış adamlar. Evet, indie tarafına geldiğimizde Hades'te şu anda e, ya da Hades, ne demek istiyorsanız tam olarak emin değilim nasıl okunduğundan. E, kırk liradan yirmi dört liraya düşmüş. Gayet iyi bir fiyat. Çok keyifli bir roguelike oyundur. Öldüm, dirildim, kestim, zıpladım, klavyenin üstüne tepindim, kontrolleri kırdım. Çok eğlenceli, birazcık da zor olan, e, kesinlikle çok keyif alacağınız bir oyun ve yirmi beş lira gerçekten bu oyun için hiçbir şey. Her an e, büyük bir zam gelebilir. Hatırlarsanız hatta sizlere şuradan bir e, anı canlandırayım. Bu arada Left four Dead'in yüz lira olduğunu gördünüz sanırım. Yani içimiz yanıyor. Left four Dead yüz beş lira oldu. Nasıl? Yani iki liraya aldık. Bütün arkadaşlarımıza dağıttık. Nereden nereye? Dead Cells yüz yetmiş dokuz lira oldu. Hepimiz yirmi otuz liralara aldık. Ee, ama işte Hades'ın da sonu, Hades'in de sonu bu olabilir. O yüzden size öneriyorum. Darkest Dungeon benim çok fazla zaman geçiremediğim ama, e, çok övüldüğünü duyduğum, pek çok yerde de bedava verilmiş olmasına rağmen hala gözden kaçtıysa diye sizlere tekrardan öneriyorum. Sıra tabanlı bir R P G'dir. Ağır bir R P G'dir. Zordur.
Ee, birazcık düşünmeniz e, gerekiyor oynarken ama çok sevilen, çok güzel, kıymetli bir oyun. beş liraya düşmüş. Mutlaka bence alın edin. Ee, bir deneyin en azından oynamadıysanız da bunu da burada öneriyorum. Bloodstained Ritual of the Night e, yine bir adet Metroidvania oyunu. Geçtiğimiz yıllarda çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Sevilen bir oyun oldu. Ortalama bir Metroidvania oyunudur. Keyiflidir. Şu anda altmış liradan yirmi liraya düşmüş. Ee, eğer ki indie tadında böyle güzel bir Metroidvania oyunu arıyorum derseniz keyifli bir oyun. Bence denemeniz gerekiyor. Gözüm hemen Flatout ikiye çarptı. Bildiğiniz üzere bizim efsanelerimizdendir. Hepimiz bunu çok keyifli oynadık zamanında. Kaza yapmalı yarış oyunu. Hepimiz zaten biliyoruz. Biraz eskilerde kalmış veya yeni gördüyseniz de mutlaka bakın Flatout ikiye. Ee, zamanının Wreckfest falan şu anda tabii gündemde ama bu oyunlar vardı ve çok severek oynadık. Şu anda Complete Pack ile beraber elli dokuz liradan on dört liraya düşmüş. Ayrıca yanında tabii bir, iki, üçüncü oyun falan da veriyor. Tüm oyunları da veriyor ama ben tabii burada özellikle ikiyi altını çizdim. Almışken hepsini alırsınız. Bu oyunlar zamlanırsa birazcık üzülebiliriz. Tıpkı Left four Dead'de olduğu gibi ben de hani zam gelmeden bunu da alın. Zamanında oynadınız, korsanladınız belki de orijinal almak isterseniz, oynamak isterseniz buradan size öneriyorum. Flatout'u seviyoruz. Evet, bir adet daha indie oyun karşıma çıktı. Bunu da sizlere önermek istedim. Pek çok yorum okumuştum. Kendim oynamasam da. Ee, V-Rising, izometrik kamerasına oynanan hayatta kalma oyunu, survival oyunu olarak birazcık P V E, P V P, açık dünya, işte vampir oldum, milleti emdim, e, göçürdüm falan yaptığınız keyifli bir oyun. Birazcık inşa etme, e, falan, kale kurdum falan, e, etraftan eşya topladım gibi bir sürü farklı türü kendi içinde barındıran çok keyifli bir oyun. Şu anda erken erişim oyunu. Şunu da not düşmek isterim. Eğer ki, e, istek listenize erken erişim oyunları varsa indirimli indirimsiz fark etmez, alın. Çünkü erken erişim oyunları tam sürüme çıkardığında fiyatları kesinlikle güncelliyor ve fiyatlar güncellendiğinde biliyorsunuz ki hoş olmuyor. Üstüne bu kur güncellemesiyle beraber şu anda mesela bu videoya bakıp muhtemelen çok ah çekeceğiz. otuz liradan yirmi beş liraya düşmüş, gayet bir indie oyun için uygun fiyat. Çıktığında ettiğinde veya kur güncellendiğinde bu oyun çok çok daha fahiş fiyatlara çıkacaktır muhtemelen. The Forest, yine eski zamanlara gittik. on yıl öncesine döneceğiz artık neredeyse. otuz liradan sekiz liraya düşmüş. Eğer şu güne kadar hala almadıysanız, hani Left four Dead vakası da hani alamadıysanız, edemediyseniz, e, bence survival oyunlarının en klasiklerinden, çok severek oynadık zamanında. Kaçırdıysanız sekiz liraya kütüphanenize ekleyebilirsiniz. Yine aynı şekilde kaçırmayın, kütüphanenize ekleyin kategorimizde bugün Plant versus. Zombies, e, Game of the Year Edition var. iki buçuk liraya mutlaka kütüphanenizde bulunsun, oynarsınız sıkıldıkça. E, çok tatlı bir şey işte, E A Play ile falan giriyormuş ama iki buçuk lira zaten kart satıp aldığınız bir oyun. Zaten seviyoruz Plant versus. Zombies'i. Tatlı bir strateji oyunu. Zombilere karşı savaştığımız eğlenceli bir oyun. Bu sekmede Valve Complete Pack'i açtım ama ben tabii ki de burada gidip de dört yüz seksen lira verip tüm Valve oyunları alalım falan demeyeceğim. Ama şurada gözüme çarpan birkaç, e, oyun var. Counter Strike falan bilmem ama mesela burada Half-Life on sekiz buçuk lira. İşte, e, onun dışında Half-Life iki Episode iki falan burada on beş liraya hala birkaç parça Ucuza kalmış Valve oyunları var. Bunlar şu anda zamlanıyor bildiğiniz üzere. İşte zaten görüyorsunuz. İşte Half-Life iki yüz beş lira olmuş. Portal yüz beş lira olmuş. Burada size genel olarak Valve oyunlarını aratmanızı önereceğim ki burada hani Half-Life biri falan alamadıysanız hala falan hani arkadaşlarınıza falan dağıtamadıysanız on sekiz liradan falan kesinlikle bunları alın. Kaçırmamanız gereken oyunlar bunlar. Bunlar e, dünkü videomda da söylemiştim. Oyun sektörünün veya Steam'in suyu ekmeğidir. E, su ekmek almadan da olmaz. Bunları bir herkes oynamak lazım. Kaçırmayın. Orijinal olarak bulmak sonra çok zor olur. E, bunu da önermiş olayım. Don't Starve Together yine dediğim gibi birazcık eskilere gittik. yirmi dört liradan sekiz liraya düşmüş. E, bunun da çok güçlü bir zam yiyeceğini düşündüğüm için eğer şimdiye kadar almadıysanız etmediyseniz mutlaka kütüphanenize eklemeniz gerektiğini düşünüyorum. Çok keyifli bir survival oyunu. Özellikle arkadaşlarınızla beraber kesinlikle oynamanız gerektiğini düşündüğüm bir oyun. Evet, yine karşıma Gang Beasts çıktı. otuz bir liradan on üç liraya düşmüş. Eğer oynayabileceğiniz arkadaşlarınız varsa şimdiye kadar oynamadıysanız on üç liraya kütüphanenize ekleyebilirsiniz. Hani ayda bir kez de olsa arkadaşlarım eve geliyor, ne yapsak etsek hani kütüphaneden ne açarız derseniz Gang Beasts zaten biliyorsunuz muhtemelen oyunu. Bunun da çok felaket bir zam yiyeceğini düşünüyorum. Ee, eğer arkadaşlarınızla keyifli vakit geçirmek istiyorsanız Gang Beasts'te dövüş oyunu zaten birbirinizi dövüyorsunuz. Tatlı bir oyundur. Karşıma çıktığında yüzüme ufak bir tebessüm bıraktıran Totally Accurate Battle Simulator şu anda otuz liradan on liraya düşmüş. Ben bu oyunu çok seviyorum ya. Bu ekranda gördüğünüz askerleri diziyorsunuz ve karşınızdaki rakibe göre diziyorsunuz tabii stratejik bir şekilde. Ee, ilginç bir simülasyon oyunu, ilginç bir savaş simülasyon oyunu. Ben oynarken çok keyif almıştım. Çok eğlenceli sahneler çıkıyor. Multiplayer falan da oynayabiliyorsunuz. Şimdiye kadar almadıysanız etmediyseniz on liraya kaçırmamanız gerektiğini düşündüğüm harika bir oyun. Art of Rally yine benim çok sevdiğim indie oyunlardan biridir kendisi. kırk liradan yirmi dört liraya düşmüş. İzometrik kamerasından rally arabası kullandığımız çok tatlı, hani resmen buram buram sanat kokan zaten Art of Rally diye herifler isimlendirmiş. Çok keyifli bir oyun. Ee, gezerken, ederken, görevleri yaparken saatlerin nasıl geçtiğini anlamayacağınız çok keyifli bir oyun. Ee, dediğim gibi yirmi dört liraya bence kütüphanenize ekleyin. Yine zam yiyebilecek olan indie oyunlardan biri. Evet, Project Cars gözüme çarptı bu noktada. Ee, otuz liradan dokuz liraya düşmüş. Artık tabii çok eski bir oyun olmasına rağmen hala taş gibi gözüken ve çok güzel bir oyun. Özellikle D L C'lerini falan da hani topluyorsanız ediyorsanız indirimde hepsi. Ee, Project Cars'ı şimdiye kadar oynamadıysanız, denemediyseniz, e, yeni taraftaysanız Project Cars'ı mutlaka öneriyorum. Şu anda birinci oyun indirimde, ikinci oyun bildiğim kadarıyla şu anda indirimde değil. Çok önemli. Birinci oyun zaten güzel. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Evet, Half-Life falan demişken Black Mesa'da şu anda otuz liradan yedi buçuk liraya düşmüş. Ee, Half-Life zaten biliyoruz dediğim gibi oyun sektörünün bir, e, ekmeği, suyu. Bu da onun remaster edilmiş, elden geçirilmiş çok tatlı bir hali. E, mutlaka kütüphanenize ekleyin, oynamadıysanız oynayın. Half-Life'ın güzel bir elden geçirilmiş hali olduğunu söyleyebilirim. Evet, son olarak da sizlere iki tane oyun daha göstereceğim. Şu anda erken erişimde olan ve muhtemelen zamlanacağını düşündüğüm oyunlar. Satisfactory birazcık sağa sola inşa etme, gelişim, otomasyon, açık dünya, işte arkadaşlarınızla girebileceğiniz çok keyifli, böyle fabrikalar kurabileceğiniz acayip bağımlılık yapıcı çok keyifli bir oyun. Şu anda elli lira, hani indirimsiz biraz pahalı gibi geliyor olabilir ama bu oyun çıktığında ve hani, e, normal kuru baz aldığında birazcık tadımız kaçabilir. Bence kaçırmayın Satisfactory şimdi alın. Bu bir indirim tavsiyesi değil ama dediğim gibi iki tane oyun sıkıştıracağım araya. Aynı şekilde Stardew Valley'de şu anda yirmi dört lira olan ve çok fazla övgüler duyduğum, kendi hayatınızı, çiftlik simülasyonunuzu yaşadığınız, Çok övülen, e, oyun sektörünün çok ilginç tatlar ekleyen Animal Crossing tadında keyifli bir oyun. Bu da yirmi beş lira. Hani indirimli olarak sayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Steam ana sayfasına giriyoruz. Çok fazla bir şey çıkar mı karşımıza? Days Gone'da yüz otuz liraya gelmiş ama önermiyorum. Days Gone almayın. God of War iki yüz altmış lira. Aslında şeytan diyor ki alın çünkü pahalanacak ama iki yüz altmış lira çok para kaç yıllık oyun için. PlayStation'larınız varsa PlayStation'dan oynayın. Ee, onun dışında da başka bir şey yok. Death Stranding mesela normalde alın oynayın diyeceğim bir oyun ama iki yüz otuz lira Game Pass'ten oynayın. Bu, bu tarz hani abartmadan ufak ufak oyunlar sizlere önermeye çalıştım. Red Dead hariç Red Dead'i mutlaka oynayın. Red Dead ve Resident Evil iki bunlar pahalı olarak önerdiğim oyunlar. Bunları kaçırmayın. Mut-, üzülürsünüz çünkü çok iyi oyunlar. Evet arkadaşlar, sizlere yarım saattir neredeyse oyun öneriyorum. Umarım doymuşsunuzdur. kırk adet, kırk beş adet oyun önerdim sizlere. Biliyorum çoğunuzda bu oyunlar var. Çoğu eski oyun ama olsun. Ee, zaten çünkü şeye baktığınızda, direkt ana sayfaya baktığınızda karşınıza çok fazla bir şey çıkmıyor. Maalesef beklediğimiz büyüklükte bir indirim olmadı. Ee, Cadılar Bayramı indirim zaten genel olarak böyle hafif geçiyor. Ama ben de sizlere işte elimden geldiğince Steam'in derinliklerine girip belli başlı tavsiyelerde bulunmaya çalıştım. Eğer ki istiyorsanız hani bu indirim olayına nasıl daha derinden bakarım diyorsanız çok satanlar kısmında hepsine bakabilirsiniz veya özel fırsatlar kısmından bakabilir. Daha çok indirim bakış açınızı genişletebilirsiniz. Mesela bakın Skyrim'de seksen lira düşmüş. Biraz pahalı mesela ama eh indirim var. Şuradan yirmi lira altına bakabilirsiniz. Şu oyun zaten yirmi lira altına düşüyor. Burada bir sürü bakın burada görebileceğiniz üzere. Bunları biraz daha araştırabilirsiniz. Hani illaki Cadılar sayfası indirim ana sayfasında sıkışıp kalmayın. Gözünüze bir sürü şeyler takılacaktır. Bu videoda sanırım bir tek J R P G e, türünde oyun öneremedim. O kısımda da oyun hiç yoktu maalesef, yapabileceğim bir şey yok. Ama pek çok türden oyun önerebildiğimi düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım işinize yaramıştır. Videoda kaçırdığım bir sürü indirim vardır. Daha bir günde hani birkaç saatte topladığım bu, oyun, bu oyunları. Aklınızda oyunlar varsa, tavsiye etmek istediğiniz oyunlar varsa, işte şunu kaçırdım, bunu kaçırdım, abi Days Gone'ı da alalım ya ne olacak güzel oyun derseniz yorumlara yazın, beraber paylaşalım. Sizlere daha çok hani indirim nasıl takip edersiniz. Gerçi Steam kullanmayı öğretmek gibi oluyor ama bakın yani derinlerde de indirim var. Onu da söylemiş olayım. Şimdi benden bu kadar. Hoşça kalın.